Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. SHIB satışlara rağmen Twitter'da popüler trendler arasında. Shiba ile ilgili habere başlarken, bir sonraki Shiba haberini almak için lütfen şimdi abone olun. Sosyal medya devi SHIB ile ilgili tweet sayısı artıyor. Dogecoin'den sonra piyasa değeri açısından en büyük ikinci kripto para olan popüler meme coin Shiba Inu, bu Ekim ayında Elon Musk tarafından satın alınan sosyal medya devi üzerinde yeniden trend haline gelmiş gibi görünüyor. SHIB topluluğunun bir üyesi olan Twitter kullanıcısı, SHIB'in şu ya da bu şekilde onunla ilgili yaklaşık 18.000 tweet ile trend olduğunu paylaştı. İşte SHIB ekosisteminde şimdi olanlar. Şu anda SHIB ordusunun dört gözle beklediği iki şey var. Bu, SHIB ekibi tarafından The Third Floor görselleştirme stüdyosu ile işbirliği içinde geliştirilen Shiba Inu Metaverse'dir. İkincisi, baş geliştirici Shytoshi Kusama'nın ekibin geri kalanıyla birlikte üzerinde çalıştığı Shiba Inu için Shibarium adlı ikinci katman protokolüdür. Ancak henüz geliştiriciler tarafından açıklanan Shibarium için yaklaşık bir çıkış tarihi bile yok. Metaverse'e gelince geliştirme ekibi, SHIB Metaverse kullanıcıların bu sanal dünyayla daha iyi ve daha derin bir etkileşim deneyimi yaşamasına olanak sağlayacak birkaç yeni önemli merkezi açıkladı. Bu merkezler, esas olarak konsept sanatlar biçiminde ortaya çıktı. Bunlar Kum Tepeleri, Wagmu Tapınağı, Kanyon, Roket Göleti vb. Mevcut satış altında SHIB piyasa hareketi. SHIB, Fed'in faiz oranını tekrar artıracağını açıkladığında, bu hafta 50 baz puanlık daha küçük bir artış olacağını açıkladığında kripto piyasasında bu hafta başlarında başlayan satışlara rağmen trend oldu. Yine de kripto piyasası, Bitcoin'in 17.000 doların altına düşmesi ve Ethereum'un 1200 doların altına düşmesiyle düşmeye başladı. Shiba Inu, bugün karşılaştığı %9'luk büyük bir düşüşün ardından yazı hazırlandığı sırada 0,0000083016 dolardan el değiştiriyordu. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.